Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda Counter Strike gündemini konuşacağız. Gündem yine oldukça yoğun. Aslında bu yoğunlukta gündem videosunu biraz geciktirmemin de payı var. Ama bu süreçte gelişmeleri sizlere parça parça aktarmaya çalışmıştım zaten. Ayrıca birkaç eğitim videosu üzerinde de çalışıyorum. Çünkü bu tarz içerikleri seven bir kitle de var. Ben de Counter Strike'daki deneyimlerimi bu videolarda sizlerle paylaşmak istiyorum. Malum oyunda epey saatim var ve zamanımın büyük kısmı bu oyunda geçiyor. Lafı fazla uzatmadan videoya geçiyorum ama kısa bir duyurum var. C S Field'da Pick'em etkinliği başladı. Ücretsiz ödüller sizi bekliyor. Bir kuruş bile harcamadan sadece takım tahmini yaparak ödül kazanabiliyorsunuz. Ama küçük bir şart var. En az on sekiz yaşında olmanız gerekiyor. Aynı Counter Strike'daki Pick'em mantığıyla aşağıda vereceğim linkten siteye girip tahminlerinizi yapıyorsunuz. Her doğru tahmin size iki coin kazandırıyor. Bu coinlerle bronz, silver ve gold çekilişlerine katılabiliyorsunuz. Etkinlik tamamen ücretsiz. Eğer tüm takımları doğru tahmin ederseniz Bayonet Doppler çekilişine katılma şansı da yakalayabiliyorsunuz. Kısaca kaçırmayın derim. Link yorumda. Anti-cheat gündemi. Bir önceki videomuzda bu konuyu detaylıca ele almıştık. Valve'dan hala resmi bir açıklama gelmese de V A C Live şu anda aktif şekilde çalışıyor arkadaşlar. Birçok kişi reportladıkları oyuncuların banlandığına dair mesajlar aldıklarını söylüyor. Bazıları ise oyun içinde V A C Live'ın aniden hilecileri banladığını bildiriyorlar. Ama oyundaki en büyük sorun hala hileciler. Bunun arkasındaki temel neden ise son zamanlarda ban sayılarının ciddi şekilde düşmüş olması. Bu sorundan kurtulmak için oyuncular Faceit'e yönelse de ilerleyen videolarda bununla ilgili kötü bir haberim olacak. Evet, şimdilik oyuncu sayısı ve güncellemelere geldiğimizde Counter Strike'ın oyuncu sayısında Mayıs ayında yüzde yedi buçukluk net bir düşüş yaşandı. Garip olan ise bu düşüş güncelleme almayan dönemlerde değil de aksine dokuz güncellemenin geldiği ve bazı önemli yeniliklerin yapıldığı Mayıs ayında yaşandı. Peki Mayıs ayında neler gelmişti? Birincisi görev sistemi ve yeni haritalar. Güncelleme genel olarak ortalama olsa da haritaların eklenmesi açısından anlamlıydı. İkincisi ise seçkin ikinci sezon tablosu gelmişti. Ayrıca uzun zamandır düzeltilmeyen sticker boşlukları ve silah nadirliğine göre hat renk ayarları eklenmişti. Bu da gayet makul bir güncellemeydi. Üçüncü güncellememiz de on altı Mayıs'ta gelmişti. Ölüm maçında takım dengesizlikleri getirildi. En önemlisi ise A K kırk yedi ve diğer silahlardaki yüz elli milisaniyelik ses gecikmesi sıfırlanmıştı. Bu sayede silah hissiyatı ciddi anlamda iyileşmişti. Dördüncü güncellememiz yirmi iki Mayıs'ta sprey güncellemesiydi ve bu güncellemede de sprey kontrol hissiyatı güçlendirilmişti. Her ne kadar bazı sorunlar sürse de bu güncellemede beş üzerinden beşi hak eden bir güncellemeydi. Beşinci güncellememiz de, daha doğrusu iki güncellememiz yirmi üç Mayıs ve otuz Mayıs'ta gelen güncellemelerde. Bunlar major güncellemeleriydi ve yeni stickerlar, Pick'em özelliği oyuna eklenmiş. Ayrıca otuz Mayıs'ta da en dikkat çekici özellik olan hatıra paket sistemine değişiklik yapılmıştı. Artık playoff maçlarında gelen hatıra silahlarında bir tılsım yani charm yer alacak. Bu tılsım seçtiğiniz maçtan bir anı klibi içerecek ve Counter Strike envanterinizden de izlenebilecek. Ayrıca bildirim sistemi daha minimal bir tasarıma kavuşmuştu. Banlar, istemci güncellemeleri gibi farklı bildirim türleri artık ayrı ikonlarla gösterilecek. Evet, Counter Strike ekonomisi ve kasalara geldiğimizde Mayıs ayında toplam otuz dokuz milyon kasa açılmıştı. Sadece anahtar fiyatları üzerinden Valve'ın yaklaşık doksan yedi buçuk milyon dolar kazandığı tahmin ediliyor. Tarihte en çok açılan kasa ise yüz elli milyonu aşkın açılması sayısıyla Clutch kasası olmuştu. Son yedi yılda ise Valve sadece bu kasadan üç yüz seksen altı milyon dolar gelir elde etti. Fever kasasına geldiğimizde yüzde yetmiş beş nokta seksen üç yatırım getirisiyle hala en karlı kasa konumunda. İkinci ile arasında yüzde beşten fazla fark var. Cephanelik güncellemesinin ilk kasası olan galeri kasası ise değerini korumaya çalışsa da içindeki eşyaların değer kaybı nedeniyle yatırım getirisi oldukça düştü. Stickerlara geldiğimizde ise Austin Major stickerların çerçeveli gelmesi nedeniyle eski çerçeveli stickerlar ciddi şekilde değer kazandı. Austin stickerları genel anlamda pek beğenilmese de bu değişim Counter Strike pazarı için gerekliydi. Counter Strike marketi hatırlarsanız beş milyar dolarlık listeleme hacmini görmüştü. Ondan sonra düşüş yaşandı fakat bu zaten beklenen bir düzeltmeydi. Şimdi yeniden toparlanmaya başladı ve beş milyar seviyesini tekrar zorluyor. Ara ara düşüşler oluyor fakat ivme yukarı yönde. Austin Major ilerledikçe bu yükselişin yeni bir rekor getirmesi de mümkün. Beklenen güncellemelere geldiğimizde ise birincisi Cache haritası. Cache rekabetçi havuzda görünmüştü. Valve haritanın yapımcısı F M P on'dan da haritayı tamamen satın aldığını duyurmuştu. İkincisi gece modları. Bazı kodlarda Ancient haritası için gece modu görülmüştü. Bunu destekleyen detaylardan biri de Major stickerlarının parlamasıydı. Üçüncüsü ise görev operasyon ihtimali. Ünlü veri madencisi Thor C S iki'nin tespitine göre oyun dosyalarındaki bazı sesler kooperatif yapıya uygun şekilde değiştirildi. Yani bu da operasyonla ilgili bir hazırlık olabilir. Evet, gelelim Major arkadaşlar. Major'a geçmeden önce bir Major skandalından bahsetmek istiyorum. Austin Major başlamadan önce bir skandal yaşanmıştı. Arjantinli Bestia takımının turnuvaya katılmaya hak kazanmasına rağmen vizelerinin geç verilmesinden dolayı turnuvaya katılamadılar. Yerlerine ise Legacy takımı çağrıldı. Bestia vizesini aslında almıştı fakat Valve son çağrı süresi geçtiği için Legacy'yi çoktan onaylamış ve kararı değiştirmemişti. Benzer vize krizleri geçmişte de yaşanmıştı arkadaşlar. Bunlardan birincisi Columbus iki bin on altıda Mongols'un yerine Renegades'in çağrılması. İkincisi ise Boston iki bin on sekiz turnuvasında Taylı oyuncuların yerine Flash Gaming'in çağrılması. Aynı zamanda hundred Thieves'in de turnuvadan çekilmesi olmuştu. Bu da yine vize sorunlarından dolayı. Kısacası A B D'nin vize konusundaki katılığı Counter Strike tarihine damga vurmaya devam ediyor. Valve ise buna karşın hiçbir şey yapmıyor. Evet, Major'a geldiğimizde Austin Major'ın birinci aşaması çoktan başladı ve Cuma günü sona erecek. İlk maçlarda O G büyük sürpriz yapmıştı. Nicoodoz Complexity karşısında otuz üç altı skor ve üç nokta sıfır rating ile müthiş bir performans sergiledi. Ancient haritasını banlamayan Complexity büyük hata yaptı. Çünkü O G bu haritada çok güçlüydü. Ancak kimse Nicodoz'un bu denli bir LAN performans sergileyeceğini de beklemiyordu açıkçası. Diğer maçlarında ise O G takımı B eight takımına karşı kaybetti. Nicoodoz yine iyi oynamıştı ama bu kez yeterli olamadı. Diğer maçlara geldiğimizde Heroic üç rakibini de arka arkaya devirerek üç sıfırı kapan ilk takım oldu. İkinci namağlupla gruptan çıkan takım ise B eight takımı oldu. Kendilerini Pick'em'de üç bir veya üç ikiye yazmıştım. Çıkmalarını zaten bekliyordum fakat bu denli etkili bir performans beklemiyordum açıkçası. Hiç galibiyet alamadan elenen takımlar ise birincisi Fluxo, ikincisi ise Metizport oldu. Böylelikle burada da Fluxo takımını tutturmuş olduk. Diğer düşen ve çıkan takımlar ise siz şu an bu videoyu izlerken birkaçı belli olmuş olacak. Kendi yaptığım pick'emlere göre gruptan çıkacak üç takımı bilmemiz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Gelişmeleri takip etmeyi ve sizlere aktarmaya devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.